Selam herkese, benimelime yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle şahane bir içerik paylaşıyorum arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz bütün Flormar Full Color renklerini birlikte deneyeceğiz. Yapıları nasılmış, elde nasıl görünüyor, örtücülükleri gerçekten güzel mi? Bunların hepsini birlikte test edeceğiz. Öncelikle beyaz renkten başlıyorum. Opak bir beyaz oje bulmak gerçekten kolay olmuyor. Özellikle fırça izi konusunda çok şikayetçiyiz. Full Color serisi genel olarak örtücü bir seri. Lakin beyaz ojesi tek katta fırça izi yapıyor. İki katta tam bir opaklık sağlıyor. Ben her daim söylüyorum, her ne kadar opak olursa olsun zaten ojeleri minimum iki kat uygulamak gerekir diye. Zaten uygulama aşamasında siz de göreceksiniz yapısını. Böyle biraz dalgalı duruşu var ama ikinci katta tam bir opaklık sağlıyor. Full Color serisinin fırçaları ince ve küt kesimli. Bu sebeple özellikle tırnak diplerinde konforlu bir sürüş sağlamıyor benim için açıkçası. Minik bir tırnak yatağınız varsa kolay uygulama yapabilirsiniz ama benim için daha yassı ve yelpaze formlu kesilmiş fırçalar çok daha konforlu bir sürüş sağlıyor diyebilirim. Ah, şimdi çok sevdiğim bir ojeye geldik. Ben bunu uzun uzunca bir süredir çok severek kullanıyorum. Her gün kullanabileceğiniz, her şeyle uyum sağlayacak şahane nude tonlarda böyle kremsi, hafif e, gül kurusu, açık gül renginde bir oje. Ve bu video ile birlikte yeni keşfettiğim bir tık koyu tonu var. Onu inanılmaz beğendim. Hatta şu an ellerimdekinden daha çok beğendim diyebilirim. Birazdan onun da sürüşünü göreceksiniz. Bu iki oje de kremsi bir yapıda. Sürerken e, keyifli bir sürüşü var. Kremsi olduğu için de fırça izi yapmıyor. Tek katta örtücü. Bu duruşa ben bayılıyorum. Gerçekten nefis gözüküyor. Her ne kadar bir kat sürüyor olsam da dediğim gibi siz eğer günlük hayatınızda kullanacaksanız minimum iki kat uygularsanız çok daha homojen ve çok daha opak görünecektir. Şunun güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Mümkün olduğunca size gölgede ve güneşte farklı ışıklarda nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Hava koşulları el verdiğince size güneşteki duruşlarını da göstereceğim. Yine benim çok sevdiğim ve yıllardır kullandığım renklerden bir tanesi de bu Chill Out rengi. Daha soğuk tonlu, grey tabir ettiğimiz böyle gri ve bej karışımı gibi soğuk tonlu nude e, ojeleri de ben bayılıyorum. Yine böyle zamansız ojelerden, bütün ellere, bütün kombinlere yakışacak türlerden bir oje. Bundan mutlaka edinin bence.
Yeni keşfettiğim tonlardan bir tanesi de bu. Tam bir doğa rengi. Doğanın içerisinde var olan renklerin böyle üzerimizde uygulanmasına bayılıyorum. <laughs> Aynı şey kıyafetlerde ya da evin içinde de geçerli. Tam bir e, ağaç gövdesi rengi diyebiliriz. Hatta bahçemizde zavallı e, ölmüş bir <laughs> zeytin ağacı var. Onun gövdesinde ne kadar uyumlu olduğunu göreceksiniz. Bakar mısınız? <laughs> Hemen gittim yanına tabii. Bunun duruşu da çok hoşuma gitti. Ve mint, benim en sevdiğim tonlar, e, hep söylüyorum. İçerisine grilik ve mavilik karıştırılmış su yeşili. Beni en mutlu eden, en huzur veren renklerden. Bu direkt mint tabii ama bunun daha gri ve içerisine bir tık da mavi karıştırılmış hali beni inanılmaz mutlu ediyor gerçekten. Bu da yine kremsi ama tek katta tam örtücü değil, iki katta daha güzel gözüküyor. Bayılıyorum. Tam da şimdi yaz döneminde bence e, keyifle kullanılacak renklerden bir tanesi. Mint sürerim de lila gelmez mi hemen arkasından? Birbirinin arkadaşı iki renk. Gerçekten çok tatlı renkler. Lila deyince aklımıza gelen ton bu. Ne açığı ne de koyusu. Bu arada lila demişken lila oje koleksiyonum videosunu mutlaka izleyin. Çok çılgınca bütün lila ojeleri tek tek sürüp e, size göstermiştim. Tıpkı <laughs> şu an olduğu gibi bir sürü lila tonu denedim arkadaşlar. Eğer seviyorsanız o e, videomu izleyebilirsiniz. Hemen yukarıya etiket şeklinde de bırakacağım. Sıradaki oje Eflatun. Bu oje güneş ışığında eflatun gibi e, görünüyor. Güneş altında da aynı şekilde. Gölgede daha mor yansımalar veriyor. Bu tür renkler, içerisinde bu kırmızılık barındıran koyuya doğru giden renkler elleri daha beyaz gösteriyor. Bu duruş benim çok hoşuma gidiyor. Şey gibi düşünebiliriz. Hani kırmızı ruj sürdüğümüzde dişlerin daha beyaz gözükmesi gibi. Bu tonlar böyle e, koyulaştıkça, kırmızıya da gittikçe elleri daha beyaz gösteriyor. Bunun rengi de bu şekilde. Bahçede yeni açmış manolya çiçeklerini de size göstermek istedim. Bu şekilde yeniden açan çiçekler çok hoşuma gidiyor. Baharın gelişi. Gerçi havalar henüz ısınamadı ama. Şimdi turkuaz oje. Bunun da tek katta örtücü bir yapısı var. Benim çok çok eskiden, bir ortaokuldan daha eskiydi herhalde. Flormar'ın yine böyle turkuaz bir ojesi vardı. Hep o gelir aklıma bunu sürdüğüm zaman. Çok tatlı bir tonu var. Benimelim ko yüzüklerimle de oldukça uyumlu oldular. Bakar mısınız?
Full Color serisinde birkaç tane favorim var. O favorilerden birisi de bu. Lila'nın içerisine mavi karıştırmışsınız gibi. Bu tür ara tonlar benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Bu da onlardan bir tanesi. Çok uzun zamandır çok severek kullandığım renklerden. Bir bakanın tekrar baktığı, böyle oh ne kadar güzel renkmiş dediği renklerden bir tanesi. Bunu da not alın mutlaka. Ah, yine yüzüklerimle <laughs> inanılmaz uyumlu oldu. Bu arada eğer ilk kez görüyorsanız benimelim nokta co el yapımı, kişiye özel, tamamen e, özel üretilmiş takılar, küpeler ve yeni seri yüzüklerim var. Benimelim nokta co Instagram hesabından göz atabilirsiniz. Bu arada güneşi de yakalamışken güneşteki duruşunu da size göstermek istedim. Tam bir bebek mavisi bu sürdüğüm. Bu ojeyi sürerken bu arada e, videonun sonuna doğru sizinle Chanel'in birebir muadili bir renk göstereceğim. Mutlaka o ojeden de edinin arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle buraya kalbimi bırakıyorum. Bu nasıl bir uyum? Mavi gökyüzü beni hep mutlu eder. Mavi gökyüzü, güneş her zaman bana enerji verir. Enerji veren yüzüklerim ve <laughs> tırnaklarımın muhteşem uyumu. Bu gördüğünüz ojenin ismini koysaydım ben böyle koyardım. Ahoy, çok güzel denizci e, mavisi. Muhteşem bir mavi. Böyle gece mavisi, saksının koyusu gibi. Bakar mısınız şunun duruşuna ve ojeler koyulaştıkça yansımaları da netleşiyor ya. Bayılıyorum bu duruşa. Kısa tırnaklara çok yakışacaktır bu renk. Kısa ve küt olacak. <laughs> Şimdi size yazlık bir renk gösteriyorum. Comfy Coral. E, mercan renginin daha açığı ve daha pembesi. Bronzlaştığınızda hani böyle parlak parlak e, duran, kendini belli eden renklerden. Gökkuşağı yüzüğümle yine çok tatlı oldu. Elleri beyazlatan seri. Bu da böyle um, fuşyanın daha pembe tonlusu. Gölgede tam bir fuşya gibi görünen ton. Ya da çingene pembesi diyebilirsiniz. Bakar mısınız şunun rengine? Yine yansımaları çok güzel ve yine elleri bembeyaz gösteriyor. Yine yaz aylarına yakışacak renklerden. Böyle renkler koyulaştıkça ben kısa tırnaklara yakıştırıyorum arkadaşlar. Kısa ve küt tırnaklarda şahane gözüküyor. Şöyle çiçeklerin arasına da alayım. Hmm, <laughs> uyumlu. Şimdi de tam bir böyle mercan, mercan tonu, mercanın turuncuya yaklaşmış hali diyebiliriz. Şu anda iç mekanda daha somon gibi duruyor ama daha canlı bir turuncu aslında. Şurada daha net belli oluyor. Tam gün ışığında görebilirsiniz. Bunun tonu da nefis.
Size hediye etmek için şahane renkler seçtim. Bu renkler arasında benim daha önce denemediklerim vardı ve kendime de aldım. Bu da onlardan bir tanesi. Şunun rengine bakar mısınız? Muhteşem. Böyle acı e, turşu biber rengi. Hardalın yeşile kaçan tonu. <laughs> Muhteşem bir tonu var. Ben bayıldım bu renge. Yine bakınca hmm, bu ne renkmiş diyeceğimiz ara tonlardan bir tanesi. Çok hoşuma gitti. Şuna bakın. Bayıldım. Hani böyle her kızın sahip olması gereken bir bayrak kırmızı ojesi olmalı ya, bu da onlardan biri. Bunun da sürüşü jel gibi. E, iki hatta üç kat sürerseniz gerçekten jel oje gibi görünür. Bakar mısınız duruşuna? Nefis. İşte ben bu kırmızı ojeyi sürdüğümde çok eskilerden bilirler, böyle doksanların çocukları bilir. Sabunluk vardı hani. Sabun, mıknatıslı sabunu ele yapıştırırdık. Plastik bir el. Kendi elimi ona benzetiyorum. <laughs> Yine bir kısa tırnak ojesi bence. Kısa küt tırnaklarda çok modern, çok güzel görünecek renklerden. Kapalı mor diyebilir miyiz? Böyle morun içerisine biraz daha siyahlık katılmış gibi. Çok güzel görünüyor. Patlıcan morunun daha kapalısı diyebiliriz. Bakar mısınız tonuna? Muhteşem renk betimlemelerim eşliğinde <laughs> kahverengi alt tonlu bir bordoya geldi sıra. Bunun tonu da nefis. Açıkçası ben böyle yazlık, kışlık gibi düşünmüyorum. Ojeleri bence her renk, her mevsimde kullanılabilir. Bunu da ben yazın kullanabilirim açıkçası. Çok güzel tonu. Şimdi arkadaşlar Chanel'in birebir aynısını süreceğiz. Hazır mısınız? Gerçekten çok aynılar. Bunu not alın, numarasını mutlaka gördüğünüzde edinin. İşte bu renk Beauty Night. Şimdi Chanel'i de süreceğiz. Her ikisine de bakabilirsiniz. Fırçaları ve yapıları da neredeyse aynı. Tek katta gördüğünüz gibi yine böyle jel bir efekti, e, yapısı var. İki katta, hatta üç katta tam örtücü diyebiliriz. E, Chanel'in de Rouge Noir'ı. Neredeyse aynılar. Şimdi sürdüğümde göreceksiniz siz de. Bayağı zoom falan yapmışım. Buraları kırpmamışım <laughs> olduğu gibi. Fırçası neredeyse aynı demiştim. Yine böyle kısa. Kötü. Bu tür high-end e, markaların fırçaları da genellikle böyle oluyor. Fırçalar böyle olduğunda tırnak diplerimi e, konforlu süremiyorum maalesef. Tatam! Bakın. Aynı arkadaşlar. Gerçekten aynı. Yani e, hiç kimse hangisi Flormar hangisi Chanel deseniz anlamaz. Aynı şekilde yine bu Chanel'in birebir aynısını pastelde yapmıştı. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız bilirsiniz. Yine o muadili de e, inceleyin. Pastel seksen numaraydı yanılmıyorsam.
Çok güzel, çok derin bir bordo, çok acı kahve, biraz kırmızılık var içerisinde. Nefis. Bakın birebir aynı. <laughs> Not aldınız mı? Bundan mutlaka edinin. Son olarak da siyah oje deneyeceğiz. Siyah ojede e, siyah ve beyaz opaklık konusunda çok önemli. Özellikle nail art yapıyorsanız. Bu da yine jel gibi. Maalesef tek kat hiç opak değil. Nail art yaparken, baskı yaparken kullanabileceğiniz bir oje değil. Bunu da söylemiş olayım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok keyif aldım. Biraz aseton ve oje kokusuna maruz kaldım. Maskeyle çekim yaptım. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Instagram hesabımda sizin için çok güzel bir sürprizim olacak. Takipte kalın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese kocaman sevgiler.